Rüya görmek hiç şüphesiz insanlık için hala büyük bir gizem. Buna neden ihtiyaç duyduğumuzu ve nasıl oluştuğunu henüz bilmiyoruz. Hakkında onlarca teori ve gizem var. İnsanlar hayatlarının üçte birini uyuyarak geçirilmiş. Yani aslında hayatımızın çok çok büyük bir kısmını bilinçaltımızın kontrolünde farklı bir dünya olan rüya aleminde geçiriyoruz. Peki ya orada da aslında bilinciniz açıksa? Yani ya o dünyada olanları da kontrol edebilirsek? İşte bugün teoride rüyalarımızı kontrol edebilmemize olanak sağlayan lucid rüya dediğimiz bir yöntemi ele alacağız. Peki nedir bu lucid rüya dediğimiz şey? Basit bir biçimde anlatmak gerekirse, rüya gören kişinin rüya görmekte olduğunu farkında olup rüyanın hikayesini, karakterlerini ve geçmekte olduğu mekanı ile ilgili detaylarını bir dereceye kadar kontrol etmesine lucid rüya deniyor. Normalde bir insan uyurken rüyasında neler göreceğini seçemez. Nereye gittiği belli olmayan bir trene binmeye benzer aslında rüyalar. Bizi nereye götüreceğini ya da hangi yollardan götüreceğini bilemez ve seçemeyiz. Bu trendeyken etrafımızda gerçek gibi hissettiren iyi ya da kötü şeyler olur ve ne yazık ki istesek de istemesek de bu trenden çıkamayız. Yolumuza ne çıkarsa çıksın onu yaşamak zorunda kalırız. Yani bilinçaltımızın kontrolü altındayızdır. Ama bu lucid rüya dediğimiz şey tam olarak böyle değil. Burada trenin raylarını da biz döşeriz, treni de biz yaratırız. Yani o tren bizim gitmek istediğimiz yere bizim seçtiğimiz yoldan gider. Üstelik o trenden inmek istediğimiz an inebiliriz de. Yani kontrol tamamen bizdedir. Örneğin normal rüyanızda içinde sevdiğiniz insanların olduğu evinizin yanıp kül olduğunu izlemek zorunda kalabilirsiniz. Ancak lucid rüya gören biri o yangını dilediği an söndürebilir. Çünkü kişi rüyada olduğunu farkındadır o an. Dolayısıyla kontrol ondadır. Yani bir nevi lucid rüyalarda özgürüz de diyebiliriz. Normal bir rüya hali bize ne kadar gerçek gibi gelirse gelsin, uyandığımızda rüyayı izlediğimiz bir film gibi hatırlarız sadece. Ama lucid rüya tam olarak orada olmak, hissetmek, müdahale etmektir. Neredeyse gerçekle aynı bile diyebiliriz. Görülür, duyulur ve hissedilir. Aynı zamanda farklı bir bakış açısıyla bir bakıma psikolojik olarak da fayda sağladığını söyleyebiliriz. Çünkü gerçek hayattaki pek çok fobinizden kurtulmanıza yardımcı olabilir. Varsayalım ki yükseklik korkunuz var. Lucid rüyada kendinizi oldukça yüksekte, ince bir ipin üzerinde görebilirsiniz. Üstelik bunun bir rüya olduğunun bilincinde olacağınız için de hiçbir şekilde zarar görmeyeceğinizin farkında olursunuz. Böylece yükseklik korkunuzu aşabilirsiniz. Çünkü lucid rüya deneyimleri hem bilince hem de bilinçaltına kaydedilmiş olur. Düşününce kulağa çok hoş geliyor ve bu yüzden nasıl yapıldığını hemen sorgulamaya geçebilirsiniz. Ama öncelikle bu mümkün mü? Uzmanlar herkesin bilinçli bir rüya görme potansiyeline sahip olduğunu belirtiyorlar.
Ancak insanların yalnızca küçük bir kısmı bunu düzenli olarak uygulamayı öğrenir. Herkes hatırlayabildiği birçok rüya görüyor. Bu rüyaları bilinçli yaşayabilmek de düşük bir olasılıkla da olsa mümkün. Parkinson hastalığı gibi dejeneratif durumlarda kullanılan bazı ilaçlar da bu tür rüyaları görmeyi tetikleyebiliyormuş. Ayrıca uzmanların söylediğine göre herkes hayatında en azından bir kere bilinçli rüya görüyormuş. Bunu devam ettirebilmeniz içinse tek yapmak gereken rüyada olduğunuzun farkına varabilmek. İşte lucid dediğimiz rüyalar da tam olarak bu bilince eriştikten sonra oluyor. Sonrasında iyice emin olmak için normalde yapmayacağımız şeyleri devam ettirip adam öldürmek, yüksek bir yerden atlamak gibi absürt eylemler yaparak bundan emin olmuş oluyoruz. Çoğunlukla bu örneklerdeki gibi mantıksız veya normalde yapmayacağınız şeyleri yaparken zihnimiz bir anda bunun rüya olduğunu uyanabiliyor. Ama öncelikle değinilmesi gerekiyor ki lucid rüyayı görmek her zaman elimizde olmayabilir. Yani kendiliğinden yaşamak da mümkün ama rüya konusunda araştırma yapan uzmanlar bunu yapabilmemizi sağlayacak bir takım önerilerde bulunmuşlar. Başta da değindiğim üzere rüyalar tutarlı değildir ve bu tutarsızlıkları fark etmek rüyada olduğumuzu anlamanın en kolay yoludur. Bu yol lucid rüya yaşamın ilk adımıdır. Yani gerçek hayatımızda duygularımızın ne kadar farkında olursak rüyamızda da bu duyuları o kadar rahat kullanabiliriz. O yüzden iyi bir gözlemci olmak bu işin ilk adımıdır. Çevremizin ve kendimizin ne kadar farkında, bilincinde olabilirsek lucid rüya yaşama ihtimalimiz de bir o kadar artar. Bunun için de rüyada mıyım sorusunu sorarak gerçeklik kontrolü yapmanın faydası olduğundan bahsedebiliriz. Ama şüphesiz ki en etkili yöntem zihninizi olaylara farkında olması için gün içerisinde tetikleyebilmek. Örnek olarak birkaç hafta boyunca kendinize bazı durumlar belirleyip bunları yaşadıkça fark etmeye çalışarak egzersiz yapabilirsiniz. Her aynaya baktığınızda zihninizin bunu fark etmesini sağlamak ve herhangi bir yere not etmek gibi ya da gün içerisinde sürekli kendinize rüyada mıyım değil miyim diye sorarak beyninizi buna sorgulamaya alıştırabilirsiniz. Uyumadan önce rüyalarınızı hatırlayacağınıza ve rüyalarınızı kontrol edeceğinize dair kendinize görevler vererek uykuya dalabilirsiniz. Başka bir yöntem de sabah dört beş gibi uyanıp on beş dakika uyanık kaldıktan, temiz hava çekip iyice açıldıktan sonra ise kendinize bir obje ya da bir durum belirleyerek onu fark ettiğinizde rüyada olduğunuzu fark edeceğinizi kendinize temin etmek. Bu konuda bu objeyi saat olarak seçmenizi tavsiye edebilirim. Çünkü günlük kullanımda her zaman fark edebileceğiniz, devamlı görüş alanınızda olabilecek bir eşya. Veya diğer bir yöntem olarak herhangi bir obje belirlemeseniz de rüyanızda bilinçli yaşayacağınızı ve ne görmek istediğinizi düşünerek uyumak. Bu yöntemlerden birini veya birkaçını yapan kişilerin üç ya da yirmi bir gün arasında başarılı oldukları söyleniyor. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Kesin bir kanıya varmak imkansız.
Tüm bu konuştuklarımızdan sonra lucid rüyanın tarihçesinden bahsetmemiz gerekirse eğer, bu fenomenle ilgili en eski referansa Antik Yunan'da Aristoteles'e ait metinlerde bilinçli rüyadan söz edilirken rastlanılmıştır. Fakat modern şekliyle terim ilk defa bin sekiz yüzlü yıllarda Saint Denis tarafından kullanılmıştır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ise Celia Green konuyla ilgili olarak daha önce yayımlanmış kaynakları tarayarak ve bu tür rüyaları gören kişilerle görüşerek lucid rüyaların temel karakteristik özelliklerini belirlemiştir. Lucid rüyanın sıradan rüyalardan çok farklı karakteristik özellikleri olduğunu ve R E M uykusu döneminde ortaya çıktığını tespit etmiştir. Bununla birlikte Green, lucid rüyanın sahte uyanışla ilgili olduğunu ortaya koyan ilk kişi olmuştur. Ardından parapsikolog Keith Herron, gönüllü bir denek üzerinde gerçekleştirdiği deneyle hızlı göz hareketlerini kayıt ederek lucid rüya ile ilişkilerini incelemiştir. Herron'un araştırmaları ana akım bilim yayınlarının radarına girince Stanford Üniversitesi'nden Stephen Liberg deneyleri tekrardan yaparak bulgularını resmi olarak yayımlamıştır. Yani bir nevi bu durumu kanıtlamış oluyor. Liberg, kanıt için ilk olarak kendisini kullanmış ve ekibinden kendisini rüya halindeyken göz hareketlerini kaydetmelerini istemiştir. Liberg uyandıktan sonra göz hareketlerini, yani kaç kez sağa kaç kez sola baktığını sıralamasını ekibine söylemiştir. Bu sıralama ekibinin kayıtlarıyla birebir tutmuştur. Kendisi de verimli bir lucid rüyacı olan Liberg, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Lucid Dreams Enstitüsü'nü kurmuştur. Enstitüsünün misyonu, lucid rüyaların doğallığını ve potansiyelini araştırmaktır. Çünkü bu bilmece insan zekasını anlamada bize önemli gelişmeler sağlayabilir. Siz lucid rüya hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce lucid rüya denemeniz olmuş muydu? Yorumlar kısmında tartışalım bunu.